Premier Lig'de Arsenal ile Nottingham Forest karşılaştı. Topçular, Ange Postecoglou yönetiminde ilk maçına çıkan Nottingham Forest karşısında rahat kazandı. Arsenal, Nottingham Forest'ı 3-0 ile geçti. Ange Postecoglou'nun ekibi, Kırmızı Beyazlılar karşısında iyi bir performans gösteremedi. Arsenal 3 puanı 3 golle aldı. Mücadelede tempoyu yükselten taraf olan Arsenal, Martin Zubimendi, 32, 79 ve Viktor Gyökeres'in, 46, golleriyle kazandı. Diğer tarafta ise Nottingham Forest'ın teknik direktörlüğüne hafta içinde getirilen Ange Postecoglou, ilk maçından mağlubiyetle ayrıldı. Arsenal liderliğe oynuyor. Arsenal, 9 puan ve maç fazlasıyla liderliğe yükselirken, konuk ekip ise 4 puanda kaldı. Sıkça sorulan sorular, ARSENAL'İN ZİRVEDEKİ rakibi kim? Liverpool ve Arsenal, şu an liderliğe oynayan ekipler olarak öne çıkmış durumdalar.